Herkese merhabalar, iyi akşamlar. Görüşmeyeli nasılsınız, iyi misiniz? Evet, nihayet başlıyoruz yazanlarınız olmuş. Evet, Ramazan'ın son kısmında canlı yayın yapmayı bilinçli bir şekilde bıraktığımı söyleyebilirim. Çünkü e, biraz ortalığın durulmasını bekledim diyelim özetle. Ee, onun dışında e, birçok kişinin aslında canlı yayınlara odaklanamadığını fark ettim. Canlı yayınlardaki katılımın düştüğünü fark ettim. Önce biraz daha iyi hissedelim. Ondan sonra zaten Ramazan sonrası biz egzersizlere devam ederiz diye canlı yayınları bir miktar ötelemiş olduğum gibi düşünebiliriz. E zaten bunun Instagram'dan da aslında duyurusunu yaptım. Canlı yayınlara e, Ramazan'ın sonuna doğru devam, Ramazan'ın sonrasında devam edeceğime yönelik. E, umarım siz ben yokken de canlı yayının dışında egzersiz yapmışsınızdır diye düşünüyorum. Onun dışında bugünkü canlı yayın şimdi biraz ara verdiğimiz için şöyle bir sırtımızı hareketlendirmek, boynumuzu hareketlendirmek üzerine olsun istiyorum. Yine çok vaktinizi almayacağım. Toplamda bir yirmi dakika sırtımızı hareketlendirip şöyle bir eklemlerden sesler getirip o bölgedeki hareketlilikle birlikte biraz gevşeme cevabını elde etmeye çalışacağız. Lütfen geldiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gidebilmesi için. Onun dışında ben bir paylaşım yapayım. Instagram'dan da bekleyenler gelebilsinler. Siz nasılsınız? Düzenli egzersiz yapanları merak ediyorum. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ee, birçok kişi mesaj atmış, bazı kişiler mail atmışlar. <laughs> Bu arada çok tatlısınız gerçekten. Düzenli bir şekilde egzersiz yapmaya alışınca işte insan daha fazla yapmak istiyor. Ama artık yine e, belki bir süre e, her perşembe gününden devam edecek şekilde canlı yayınlara devam edebiliriz diye umuyorum. Çok harikasınız. Bu arada bu hafta sonu da e, otuz dakika boyunca benimle evde egzersiz yapabileceğiniz, daha çok ağırlık olarak evde yürüyüş egzersizi yapabileceğiniz bir video hazırladım. O videoyu da yayınlayacağım. Ya cumartesi ya pazar sabah saatlerinde yayınlamış olurum. En azından şu mevsim geçişlerinde evde otuz dakika benimle birlikte biraz terleyip kilo verme amacınız varsa kilo vermek ya da sırtımı bacaklarımı şöyle bir çalıştırayım ama zarar da görmeyeyim amacım varsa benimle birlikte yaparak fayda sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum. on beş dakika ve yirmi dakikalıklar biraz az geliyor.
E, böyle bir yorum almıştım Instagram'dan. Şimdi gördüğünüz gibi ben de kanepedeyim. Dolayısıyla kanepede çok rahatlıkla yapabileceğiniz egzersizler olacak. İsterseniz ayağa da kalkabilirsiniz. Öncelikle eğer beni şöyle kamburunuz çıkmış, başınız sıkışmış, boynunuz sıkışmış bir şekilde takip ediyorsanız ilk yapmamız gereken şöyle bir göğsü öne çıkarıp omuzları bir daire çevirmek. Bakın hala boynum önde kaldı. Biraz da şöyle boynumu arkaya alarak şöyle bir sırtımı aktive etmek olacak. İlk egzersizim son derece basit, eskilerden bir egzersiz olacak. Avuç içlerim yukarı bakıyorken oturduğum yere ellerimin arkasını bırakıp oturduğum yerden yukarı çıkarıp avuç içlerimi birbirine yaklaştıracağım. Bunu yaparken bunu kulaklarımın yanından yaparak özellikle o bölgede sırtımı hissetmeye çalışacağım. bir, on tane. iki, hoş geldiniz. Hemen başlayın. üç, dört, biraz kollarım, sırtım çalışsın. beş, altı, yedi, sekiz, boynunuzu öne bırakmayın lütfen. dokuz, son kez. on. Yaptım. Sırtımı bıraktım, bir dinlendim. Karşıdan kendinizi görüyorken boynunuzu bu şekilde uzun görmeniz lazım. Eğer boynunuzu göremiyorsanız pozisyonunuz budur. Boynumu görebilmek için başımı arkaya alıp şöyle bir sırtımı düzeltmem lazım ki uzun boyun pozisyonunu alabilelim, görebilelim. Çok yorucu olmadığı için hemen ikinci sette de devam ediyorum. Avuç içlerim yukarı bakıyor, ben karşıya bakıyorum. Mümkün olduğunca boynumu öne çıkarmadan avuç içlerimi yukarıda birleştirdim, kollarımı aşağı indirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lütfen boynunuzu sıkıştırmayın. dokuz, bir tane kaldı. on. Yaptım, kollarımı indirdim, dinlendim. Omuzda yırtık varsa yırtığın türüne ve şu anki durumuna bağlı olarak bunu yapıp yapmamanız değişir. Eğer ciddi bir yırtık ve iyileşmediyse yapmanız ağrı yaratabilir. Bunu yapmak yerine omuzları kaldırıp indirmek gibi direkt olarak omuz eklemi değil de bağlantılı olarak omuz eklemiyle ilgili sırtı çalıştırabileceğiniz egzersizlerle başlayabilirsiniz diyebilirim. Çok vaktimizi almayalım bir ilk egzersizde. O yüzden üçüncü setle devam ediyorum. Dik durdum, karşıya baktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Karşıya bakın lütfen. yedi, sekiz, dokuz, son kez. on. Yaptım. Kollarımı indirdim. Yine bir dinlendim. Gayet iyi. Yavaş yavaş şöyle bir sırt bölgesi hareketlendi. Omuz başlarındaki kas gruplarını hissettik. Çok sevdiğim egzersizlerden bir tanesiyle devam edelim. Bu egzersiz aslında sırtımı ve göğüs kaslarını da çalıştırdığı için omuz önüyle birlikte daha aslında duruşuma da ağrılarıma da fayda sağlayacak bir egzersiz. Şöyle bir dönüp çapraza uzanıp, şöyle bir dönüp çapraza uz-, uzanacağım. Hem gövdemin şu dönme işlemi, özellikle ağrılı olanlar yavaş yapsınlar ama zorlamadan hissederek son noktalarını açmaya çalışsınlar. Hem de özellikle ağrısız yapanlar karın kaslarını da hissederek, yani oturdukları yerden dönebildikleri kadar dönerek karın kaslarını birazcık kullanmaya çalışsınlar. Hazırsanız bir sol, bir sağ, bir, bir sol, bir sağ, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on tane pes etmeden, dokuz, son kez, on. Yaptım. Kollarımı indirdim. Yine bir dinlendim. Baş dönmesi için kanalımda egzersizler var ve uygulamalar var. Bu arada şey, yorumlarınız hızlı akıyor, göremiyorum. Sorularınızı canlı yayını kapattıktan sonra yorumlar kısmından bırakabilirsiniz. Ben fırsat buldukça yanıtlıyorum biliyorsunuz. Hatırlatayım, geldiyseniz de lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Epeydir canlı yayın yapmayınca birçok kişiye bildirim gitmemiş olabilir. O bildirimler gitsin. Umarım sırtınızın biraz biraz açıldığını hissetmişsinizdir. Çünkü bundan bir set daha var. İkinci sette daha da iyi hissedeceğimizi düşünüyorum. Sırtımı şöyle doğru pozisyona, başladığım pozisyona aldıktan sonra hafif sol, hafif sağ. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yaptım. Yine bir dinlendim ve bekledim. Şimdi yavaş yavaş sırtımı açtıktan sonra o gevşeme hissiyle yavaş yavaş aslında hareketlenme hissini hissetmiş olabilirsiniz. Şöyle dik durduğum pozisyonda yine basit bir egzersizle devam edeceğim. İster ellerimi yukarıda tutup bu dönme işlemini bu sefer yatayda yaparak özellikle şu kürek kemiğimin iç kısmında ağrı yaşıyorsam o bölgeyi uyarabilirim. Hem de omuz bölgemi hafif hafif kuvvetlendirebilirim. Ama kollarım ağrıyorsa kollarımı aşağıda tutarak da yine aşağıdan yukarı doğru dönerek kürek kemiğimin iç kısmındaki ağrılı alanı çok rahat uyarabilirim. Ee, bir seti üç set yapacağız ama kollar yukarıda, bir seti aşağıda, bir seti yukarıda yapalım. Böylece hepsinden <laughs> faydalanalım istiyorum ve herkes de böyle yapmaya çalışsın dilerim. Hazırsak eller ortada başlayalım. İyice arkaya döndüm, sırtı sıkıştırdım, döndüm bir. Geri geldim, beş çift yapacağım. Döndüm iki, boynum hala uzun, beni görüyorsunuz karşıda. Geri geldim. Döndüm üç. Geri geldim. İyice sırtı sıkıştırın lütfen. Döndüm dört. Geri geldim. Son bir çift. Döndüm beş. Geri geldim. Yavaşça bir dinlendim. Şimdi bunu yaparken birçoğunuzda en büyük sıkıntı dönememek ve sırtı sıkıştırdığını hissedememek. Neden? Çünkü birçok kişi bu hareketi yaparken şurada yapmaya çalıştığında kürek kemiğini istediği gibi aktive edemiyor. Eğer doğru duruş pozisyonunda bu dönüşü yapabilirseniz bu bölgedeki kasları çok rahat hisseder. Varsa kulunç ağrılarınız, o bölgedeki kulunç ağrılarına fayda sağlayabilirsiniz. Aslında her şeyin başı egzersizleri yapmak için değil de gerçekten fayda görmek için yapmakta. O yüzden egzersizin kalitesi çok önemli. Ee, birçoğunuzda bu sıkıntıyı görüyorum. Ben şu kadar süredir egzersiz yapıyorum ama fayda göremiyorum diye. Biraz egzersizleri nasıl yaptığımıza, biraz da o egzersizler sizin için mi acaba? Belki de doğru olmayabilir. Buna bakmak lazım. Hazırsak ikinci setle devam ediyorum. Söylediğim gibi ikinci seti aşağıda kollarla devam edelim. Biraz omuzlarınızı dinlendirin. Aşağıdan bir sağ arkaya, bir sol arkaya, bir, iki, Üç, dört, son bir çift. Beş. Yaptım. Yine bir dinlendim. Şimdi son seti tekrar kollar <laughs> yukarıda yapacağız. Bence kollar tükenmedi, öyle düşünüyorum ben. O yüzden e, hazır tükenmemişken o bölgeleri çalıştırmak faydamıza. Bir de şu bölgeler ne kadar kuvvetli olursa gün içerisindeki işlerinizde o kadar rahat edersiniz. Bunu da aklınızdan lütfen çıkarmayın. Hazırsak dik durduk. Karşıya baktık. Kolları yukarı aldık. Başlıyoruz. İyice sırtımın iç kısmını hissettim. Döndüm. Sırtımın iç kısmını hissettim. Döndüm. Bir. Boynum hala uzun ve duruşuma dikkat ediyorum. İki, üç, dört, beş. Yaptım. Sırtımı yavaşça bir dinlendirdim ve bekledim. Şöyle bir omuzlarınızı isterseniz çevirin. Ağrıyorsa şöyle bir sırtınızı hareket ettirin. Sabit bir şekilde ya da arkanıza yaslanın. Nasıl isterseniz sabit bir şekilde durmak yerine biraz hareketlendirerek gevşetmeye çalışın. Şimdi yavaş yavaş artık boyun bölgesine de geçiş yapmak istiyorum. Çünkü hazır sırt hareketlendirmişken birazcık da boyun bölgesiyle devam edelim. Boyun bölgesinde yapacağım iki temel egzersiz. Doğru yapıyorsam ve yapabiliyorsam ilerleyen dönemde beni boyun fıtığından korur. Çok basit iki temel egzersiz. Birçoğunuz yaşla birlikte en başta başını tam açıyla sağa ve başını tam açıyla sola döndürme yeteneğini kaybediyor. Bununla birlikte aynı şekilde başını mümkün olduğunca sağa, mümkün olduğunca sola bükme açısını kaybediyor. Ve biz bu iki açıda çok basit bir şekilde söylemem gerekirse hareketlilikte bir kayıp yaşarsak, ilerleyen dönemde boyun bölgesindeki zorlanmalar, bu hareket kısıtlılıkları maalesef fıtığa bir kapı açar diyebiliriz. Dolayısıyla iki egzersizi, aslında normal yapmamız gereken hareketi egzersiz gibi kullanacağız biz bugün. Dönebildiğim kadar doğru duruş pozisyonunda sağa dönüp ortaya geleceğim. Bir. Sağa dönüp ortaya geleceğim. İki. Sekiz tane. Döndüm. Ortaya geldim. Üç. Dönebildiğim kadar ağrının başladığı yere kadar. Dört. Ağrı nerede başlıyorsa oradan dönün. Beş. Ağrının üzerine bu seans gitmeyeceğiz. Altı.
yedi, duruşuma hala dikkat ediyorum. Ve sekiz. Diğer taraf şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Dinlendim. Şimdi bunu yapmayı yavaş yavaş omurgamızı unutturduysak birçok kişi için bunu yapmak bile çok zor. Az önce karın kaslarımızı kullanalım dedik. Şimdi de boynumuzu döndürdüğümüz son noktada aslında boyun bölgesindeki kasları hissetmiş olabilirsiniz. Oradaki kasların varlığının farkına varmış olabilirsiniz. Epeydir bu açılarda dönmüyorsak. Çünkü birçok kişi artık günlük hayatında boynuyla dönmek yerine vücuduyla döndüğü için artık bu omuzdaki, boyundaki bu hareketlilikle alakalı kısıtlılıklar meydana gelebiliyor. Hazırsak şimdi şu yana bükmelerle devam edelim. Dik durduğum pozisyonda boynumu gördünüz. Mümkün olduğunca kendimi pozisyonladım. Önce sağ, tekrar gidebildiği yere kadar gittim. Bu bölgede de çok güzel bir germe oldu. Geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş. Acele etmeyin boyun egzersizlerinde lütfen. altı, yedi, son kez. sekiz. Sol tarafa gidiyorum. Benim her zaman olduğu gibi bakın sağ taraf o kadar gergin ki sola gitmeme istediğim kadar izin vermedi. bir. Egzersiz yaptığım halde günün sonunda özellikle bu kısıtlılığı hissediyorum. iki. Yorgunlukla birlikte. üç, dört, beş, altı, yedi, son kez. sekiz. Yaptım. Boyunun şöyle güzel bir hareketliliğini uyarmış oldum. Şimdi benim yine, e, defalarca yaptırdığım ve gerçekten faydasını da kendi adıma gördüğüm bir egzersize devam edeceğim. Biz gün boyu en çok belki hekime gittiğinizde ilk söylediği şeylerden bir tanesi boynunuzun sıkışık, gövdenizin bu pozisyonda kalmasından dolayı ense bölgesinde bir sıkışma, bir rahatsızlık, sanki böyle bir şey üst üste binmiş gibi bir his sizde de oluyor olabilir. Bu çok sıklıkla görülen bir şey. Günlük yaşamda duruşumuzla alakalı problemler ya da işte kuvvetsizliğin de eşlik ettiği bir tablonun sonucu diyebiliriz. O yüzden mümkün olduğunca dik duruş pozisyonunda. Başımı hafif arkaya alacağım. Bakın hafif buradan gıdık çıkardım. Bu hareketin adı da zaten bu. Hafif gıdık çıkardıktan sonra başımı indirebildiğim kadar aşağıya indireceğim. Zaten direkt ensede şöyle bir açılma hissi oluyor. Ellerimi başımın üzerine koyup dirseklerimi kapatıp hafifçe başımı aşağıya alarak üst sırt, boyun bölgesini hissetmeye çalışacağım. Ve burada kalacağım. Yaklaşık on beş saniye. İsterseniz derin nefes alıp verebilirsiniz. Ensedeki o uzamayı hissedeceğiz. beş, dört, üç, iki, bir. Kollarımı açtım. Çok yavaş başımı doğrulttum. Bir kez daha yapacağım. Şimdi canlı yayına başladığımızdan beri sayı aşağı yukarı aynı. Herkesin katıldığını umuyorum ve gerçekten yorucu bir seri değil. Tamamen gevşetici ve hareketlendirici bir seri. Umarım fayda görürsünüz ve pes etmezsiniz. Son bir seti kaldı bu egzersizin. Çok seviniyorum size egzersiz yaptıkça, sizi görmesem de. <laughs> O yüzden ben de motive olarak egzersizlere geliyorum. Gördüğünüz gibi aslında son derece yorgun ve aslında uyumayı hedeflesem de birlikte egzersizleri yapıp gevşeyelim, rahatlayalım, ondan sonra uyuyalım. Hazırsak son kez. Başımı hafif arkaya aldım. Mümkün olduğunca duruşuma dikkat ederek başımı öne bıraktım, çenemi göğsüme yaklaştırdım. Ellerimi yukarıda ensemi kapattım. Başımı hafif aşağıya çektim ve bekliyorum.
Son altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ellerimi çektim. Çok yavaş başımı doğrulttum. Geçmiş olsun. <laughs> Ellerinize sağlık. Ee, çok da uzun olmayan bir aradan sonra tekrar egzersiz yapmış olduk. Umarım, e, fayda sağlamıştır. Umarım iyi hissetmişsinizdir. Emm, ne kadar çok egzersiz yaparsak o kadar fayda görürüz. Size tecrübesel olarak söyleyeceğim en önemli şey, hangi tedaviyi alırsanız alın, sonu yine egzersize çıkıyor. Eee, bunu çok geç öğrenmemek en büyük faydanız olur diye düşünüyorum. Sorularınız varsa lütfen canlı yayını kapattıktan sonra yorumlar kısmından bırakın. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Geldiyseniz de lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Birçok kişiye bildirim gitsin ve herkes kalksın egzersiz yapsın. Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Hoşça kalın.